Arkadaşlar tabii o Genel Başkanımızın, Cumhurbaşkanımızın takdirinde bir konu. Benim onunla ilgili var ya da yok demem ya da şu tarihte olacak demem gibi bir şey söz konusu değil. Ama siz de hepiniz bilirsiniz. Hepiniz uzun zamandır Ankara'da görev yapıyorsunuz. Bu tip durumlardaki bütün tahminler boşa çıkar. Ee, ne zaman yapılacağı, nasıl yapacağı o tamamen Cumhurbaşkanımızın takdirindedir. O listelerin de her zaman e, yanlış olduğunu, listelerin de çoğu kez uydurma olduğunu hepiniz görmüşsünüzdür. Tabii Ankara siyasetinin cilvelerinden bir tanesi bu. Kabine e, revizyonunun ne zaman olacağını e, düşünmek, değerlendirmek, bunu konuşmak, bununla ilgili tahminlerde bulunmak. Ama dediğim gibi e, o Cumhurbaşkanımızın takdirinde olan bir konudur. Arkadaşlar usulüne ilişkin bir problem yok. Hukukçu arkadaşlarımız e, bunu açıkladılar. Ayrıca e, burada önemli olan e, egemen bir devlet olarak Türkiye bu hakkını kullanmıştır. Hepimizin odaklanması gereken konu kadınların kazanımlarının daha çok nasıl artacağıdır. Kadına şiddetin önlenmesiyle ilgili daha çok ne yapacağımız e, konusudur. Kadınların kazanımlarının artması ya da kadına şiddetin önlenmesi politik bir tercih değildir. Ahlaki bir zorunluluktur. Yani siyaset kurumu, hükümet bunu farklı enstrümanlarla yapabilir. Enstrümanların değişmesi bu hedeften ve bu hattan ayrılındığı anlamına gelmiyor. Burada çok netiz. Kim ne derse desin, kadın haklarını güçlü bir şekilde savunuyoruz. Bunu ahlaki bir zorunluluk olarak görüyoruz. Bunun altını çiziyoruz. Buradaki pozitif ayrımcılığın da altını çiziyoruz. Çünkü sistematik olarak geri bırakılmış, şiddetle karşı karşıya kalmış, kazanımları çeşitli sebeplerle tarih içerisinde ellerinden alınmış kadınlara herhangi bir şekilde bir pozitif ayrımcılık uygulamak, herhangi bir dengeyi bozan, herhangi bir şekilde yanlış siyaset sonucu doğuran bir mesele değildir. Tam tersine bu kavramlar kadınların büyük mücadelesi, onurlu mücadelesi, görkemli mücadelesi sayesinde elde edilmiştir. Kadınların bu görkemli mücadelesi aslında bir insanlık mücadelesidir. Çünkü hepimiz, kadınlar insandır, hepimiz de insanoğluyuz. Dolayısıyla bu konudaki e, birçok kesim, yani birçok çeşitli eleştiriler var. Bunların bir kısmının iyi niyetli olduğunu biliyoruz. Acaba bir kayba mı uğranır? Acaba elimizdeki kuvvetli bir enstrümanı kaybetmiş mi oluruz gibisinden yaklaşımları da okuyoruz. Bunları da değerlendiriyoruz. İyi niyetli olan bu eleştirilerin hepsine de saygı duyuyoruz. Çünkü eleştiri temel bir haktır ve eleştiri her zaman iyi niyetli, yapıcı eleştiri her zaman muhataplarına yol gösterir. Fakat pek çok tartışmanın neticesinde bu şekilde bir sonucun ortaya çıkması kesinlikle kadınların haklarından vazgeçildiği anlamına gelmiyor. Kanunlarımız açıktır.
Cumhurbaşkanımızın başbakan olduğu dönemden itibaren hükümetlerimizin yaptığı işler bu konuya verdiği önem açıktır. Hem kamusal hayatta hem siyasi hayatta kadınların yer almasıyla ilgili, kadına şiddetin önlenmesiyle ilgili, kadın haklarının korunmasıyla ilgili bu bizim için sadece politik bir tercih değil. Bu bizim için aynı zamanda ahlaki ve insani bir zorunluluk. Biz politik istikametimizi ahlaki ve insani bu zorunluluğun üzerine yerleştiriyoruz. Burada kesin ve net bir şekilde söylemek isterim ki kadın haklarından taviz vermek, kadına şiddetle mücadelede üstümüze düşen bir şey var ve bunu yapmıyorsak bundan vazgeçmek kesinlikle bu ahlaki zorunluluktan, bu ahlaki hattan ayrılmak anlamına gelir. Bu, biz bu bilinçle hareket ediyoruz. Bunun enstrümanı yasalar olur, uluslararası sözleşmeler olur. Türkiye'de bunun takdirini yapacak olan tabii ki Türkiye'yi yöneten hükümettir. Biz burada kadın haklarını güçlü bir şekilde savunmaya devam edeceğiz. Kadınlarımızın kazanımlarını korumaya ve artırmaya güçlü bir şekilde devam edeceğiz. Aynı şekilde kadına karşı şiddetle mücadele konusunda bileşenlerle birlikte istişare etmeye, bununla ilgili olarak yapılması gerekenler konusunda üstümüze düşeni her zamanki her zaman olduğu gibi yapmaya ve daha fazlası gerekiyorsa onu da yapmaya hazır olduğumuzu ifade edeceğiz. Ama dediğim gibi mesele öncelikle kültüreldir. Ta aileden başlayarak, çocukların yetiştirilmesinden başlayarak, sokaktaki gündelik hayattan başlayarak bir duyarlılık oluşturulması e, gerekmektedir. Biz bu konuda açığız ve netiz. Bunu bir ahlaki zorunluluk olarak görüyoruz. Her türlü yapıcı eleştiriye, fikre de açığız. Hep beraber kadınlarımızın haklarını, kazanımlarını daha çok korumaya odaklanalım. Kadına karşı şiddetle mücadele konusunda üstümüze düşenleri daha çok yapmaya odaklanalım. Burada e, enstrümanların ne olduğundan ziyade bu hedefin güçlü bir şekilde korunması gerekir. Kanunlarla ilgili olarak atılması gereken adımların atılabileceği konusunda Cumhurbaşkanımız çok net beyanlar verdi. Geçmiş dönemdeki M K Y K'mızda bu konuları tartıştığımız zaman eksik varsa tamamlayalım, zayıf taraf varsa kuvvetlendirelim. Yani siyaset kurumunun üzerine düşeni yapması konusunda bizim siyasi heyetlerimiz hazır ve nazırdır. Ama bu çok boyutlu bir mücadeledir. Çok boyutlu bir şekilde bu mücadelenin sürmesi gerekiyor. Buna karşı sıfır tolerans, tolerans ilkesiyle hareket ediyoruz. Bakın geçenlerde İçişleri Bakanımız bana da kendisi bizzat gösterdi. Orada alınan tedbirler elektronik kelepçeden diğer takip sistemlerine kadar bir hareket merkezi var İçişleri Bakanlığı'nda. Bazı arkadaşlarınız görmüştür. Özellikle kadın gazeteci arkadaşlarınıza hususen göstereceklerdi. Sizler de görmüşsünüzdür. Bakanımız gösterdiğinde oradaki e, görev yapan arkadaşlarımız yaptıkları görevin bilincindeler, iyi eğitim almışlar, iyi bir şekilde takip ediyorlar.
Biz kadını bu şiddete, şiddetten korumanın insanlığı koruma vazifesi olduğunun farkındayız ve kadına karşı şiddetle sonuna kadar mücadele edeceğiz. Tavizsiz bir şekilde mücadele edeceğiz. Sıfır toleransla mücadele edeceğiz. Bu kararlılığımız için kültürel çalışma yapılması gerekiyorsa üstümüze düşeni yapmaya hazırız. Yasa çıkarılması gerekiyorsa daha fazla onu da çıkarmaya hazırız. Başka kurumların başka şekilde harekete geçmesi gerekiyorsa onu da e, o şekilde değerlendirmeye hazırız. Ama dediğim gibi Aile Bakanlığımız, İçişleri Bakanlığımız bütün hassasiyetiyle diğer bakanlıklarımız da bu konuları takip etmeye devam ediyor. Biz de siyasi olarak söylüyorum arkadaşlar, bu bir politik tercih değil. Bizim politik olarak böyle de olsa olur, böyle de olsa olur dediğimiz bir tercih değil. Bu ahlaki ve insani bir zorunluluktur. Önce ahlaki ve insani zorunluluk gelir, politik tercih onun üzerine oturur. Esasında Fransa, Fransa Devlet Başkanı Sayın Macron'un Sayın Cumhurbaşkanımızla yaptığı son görüşme, bir video konferans görüşmesi son derece olumlu geçmişti. Hatta bir takım sorunların ve bir takım söylemlerin paranteze alınması ve olumlu gündeme, olumlu ajandaya e, odaklanılması şeklinde güçlü bir duruş sergilenmişti. Doğrusunu söylemek gerekirse hepimiz Sayın Macron'un oradaki çizgisini korumasını çok arzu ederiz. Çünkü orada bölgemizdeki büyük sorunlar, yani Akdeniz'deki sorunlar, Suriye'deki sorunlar, Libya'daki sorunlar konusunda tabii ki köklü ilişkilerimiz olan, müttefikimiz olan Fransa'yla biz samimi ve yapıcı bir diyalog içerisinde olmak isteriz. Yakın bir çalışma içerisinde olmak isteriz. Sayın Cumhurbaşkanlarımızın e, yakın bir diyalog içerisinde olması da önemsenmektedir. Zaten Cumhurbaşkanımız muhataplarıyla bu diyaloğa her zaman açık olduğunu, her zaman buna hazır olduğunu söylüyor. Sayın Macron'un bu geçmişteki üslubunu bırakarak bu video konferansta ortaya koyduğu yaklaşımı doğrusu hepimiz çok olumlu bulmuştuk. O çizginin devam etmesini arzu ederiz. Bu şekildeki Sayın Macron'un açıklamasının o son video konferansta ortaya koyduğu çizgiyle uyumlu olduğunu söyleyemeyeceğim. Burada Türkiye'nin işte orada bir e, Strasbourg'daki bir caminin Türkiye'nin arka bahçesi gibi kullanıldığı şeklindeki yaklaşım son derece yaklı, yak, e, yanlış bir yaklaşımdır. Avrupa'daki sağcıların, aşırı sağcıların dilidir bu. Avrupa'daki faşistlerin dilidir. Biz bu konuda açık bir diyalog içerisinde olmak isteriz e, Fransız yönetimiyle. Netice itibariyle Müslüman toplumu Fransa'nın da bir parçasıdır. Ve Fransa'daki Müslüman toplumu Avrupa kültürüne, Fransa'ya katkıda bulunmak isteyen, barışçıl ve son derece iyi nitelikleri olan insanlardan oluşan bir toplumdur, topluluktur. Bu şekildeki söylemler maalesef onları da rahatsız eden, Fransa'daki kamu düzeninin dengesini de bozan, bizim ikili ilişkilerimize de gölge düşüren ve önceki bahsettiğim yapıcı açıklama çizgisiyle uyum içerisinde olmayan bir yaklaşım.
Şimdi bir de şu var, bu ara bunlar çok kullanılıyor. Yani seçimlere müdahale ile ilgili herhangi bir devlet bir başka devleti suçluyorsa ortaya somut bir kanıt koysun. Ben böyle tahmin ediyorum, böyle düşünüyorum, böyle değerlendiriyorum gibisinden bir yaklaşımın diplomatik dilde ve teamülde yeri yoktur. Ama herhangi bir e, somut kanıt olmaksızın bir devlet çıkıp da bir başka devleti ben, benim seçimlerime müdahale edecek diye suçluyorsa aslında şunu söylemiş oluyor. Kendi demokrasinin ne kadar kırılgan olduğunu söylemiş oluyor. Kendi seçim sisteminin güvenliğinin ne kadar zayıf olduğunu söylemiş oluyor. Ve seçim sonuçlarının, kendi ülkesindeki seçim sonuçlarının, demokrasi kültürünün ve demokratik netice olarak ortaya çıkan e, oyların korunması konusunda kendi sistemlerinin bir zaaf içerisinde olduğunu söylemiş oluyor. Bunlar da yanlış. Kendi toplumlarına ve kendi devletlerine, kendi kamu yönetimlerine de haksız bir şey. Dolayısıyla biz bunun düzeltilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Umarız bu ifadeyi düzeltirler. Bizim hiç kimsenin iç işlerine, seçimlerine karışmak gibi bir e, arzumuz söz konusu olamaz. Tabii ki her ülkede e, Türkiye ile daha uyumlu çalışabilecek yönetimler iş başında olsun isteriz. Tabii ki bölge sorunlarını beraber aşabileceğimiz yapıcı yönetimler iş başında olsun isteriz. Ama bu başka bir şey. Başka devletlerin halklarının egemenlik haklarına karışmak öyle bir şeydir. Türkiye'nin böyle bir kültürü yoktur, böyle bir arayışı da e, yoktur. E, herkesin kendi demokrasisine önce kendisinin saygı duyması gerekir. Bu şekildeki ifadeler aslında kendi demokrasilerine saygı konusunda kusur işleyen ifadelerdir.